Keşke zamanı durdurabilseydik. Belki de hayatınızın en önemli fırsatı bugündür. Gözle görülmeyecek kazalar keşkeleriniz olmasın. Gelin şimdi sizleri sağlığınızı ve işinizi sağlama alacak olan nanoteknolojik ürünlerle tanıştıralım.
NanoGrip, Soyak Nanoteknoloji firması olarak mutfak ve yemekhanelerde, bina giriş ve hol alanlarında, ıslak alanlarda, havuz çevreleri ve merdivenlerde, soyunma odalarında ve duş alanlarında zeminlerin kaymasını engelleyen iş sağlığı, güvenliği ve kalite standartları açısından kaymaz zemin uygulaması yapmaktayız. NanoGrip uygulaması nanoteknoloji uygulanarak zeminde mikron boyutta gözenekler açarak bu gözenekler sayesinde sürtünme katsayısının artmasını ve yüzeye kaydırmazlık özelliği kazandırma işlemidir. NanoGrip kesinlikle bir kaplama, astarlama ya da boya değildir. Uygulama sonrası yüzeyde asla bir ürün ya da artığı kalmamaktadır. Uygulama yapılan zeminde renk, doku, desen ve parlaklık değişikliği meydana gelmez. Gözle görülebilen ya da elle hissedilebilen bir değişiklik meydana gelmemektedir. Uygulama yapılan yüzeyin KOF, sürtünme katsayısı değerinde yapılan bir iyileştirmedir. Bu özellik sonrası zeminde mukavemet sağlanır ve kayma problemi ortadan kaldırılır. Su, yağ, deterjan ve kar gibi zeminde kayganlık oluşturabilecek etkenlere karşı yüksek performans göstermektedir ve bu performans taşın ömrü kadar devam edecektir. Uygulamamızla pazardaki ihtiyacın %99'luk kısmını karşılayarak kusursuz ve eksiksiz hizmet anlayışımızla siz değerli iş ortaklarımızın daha güvenli bir ortamda çalışmalarını sağlıyoruz.
Bir işletmede yaşanan iş kazaları işveren tarafından hem maddi hem manevi yükümlülükler içermektedir. Uygulama sonrası firmamız doğabilecek kazalara karşı işletmeleri güven altına alan sertifikalandırma yapmaktadır. Bu sertifikayla oluşabilecek iş kazalarında çıkabilecek hukuki sorumluluğu firmamız üstlenmektedir. Çalıştığımız 800'ün üzerinde referans firmamızda %100 müşteri memnuniyeti sağlamış iddialı bir uygulamadan bahsetmekteyiz. Ayaklarınız yere sağlam bassın. Sağlıklı bir ömür dileriz.
Soyak Nanoteknolojileri. Teknolojinin güvenliğinizle buluştuğu nokta.